Muharrem İnce'ye mobbing uygulandı kardeşim Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Mobbing uygulandı.
C H P deme Şaban Bey.
Ya C H P, evet C H P yönetiminde, C H P yönetimince diyeyim.
Yönetim de lütfen. Heh.
Yani daha Muharrem İnce, daha seçim kampanyası sürerken yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerine Muharrem İnce il il geziyor. Günde üç miting yapıyor. Biz de Halk T V olarak yayınlıyoruz gümbür gümbür. Hani çok da işte kalabalık, coşkun.
Sorun nerede?
Ya genel merkezden bana telefon açılıyor. Niye bu kadar yayınlıyorsun? Niye bu kadar veriyorsun Halk T V olarak?
Ya. Al bak.
Yani düşünebiliyor musun? Muha- Cumhurbaş C H P'nin Cumhurbaşkanı adayını, C H P'nin Cumhurbaşkanı adayının mitinglerini yayınlıyoruz diye Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi Halk T V'yi
Ya bir de dışlanmadı diyorlar. Ya kendileri kim yüksek oy alsa tasfiye oluyor ya.
Öyle mi?
Halk T V'ye
Tabii ki, ne zannediyorsun?
Peki sen
yani üstü
Aynen öyle.
sen Halk T V Genel Müdürü olarak ya ne saçma bir şey bu, bizim adayımız.
örtüp tehdit.
Nasıl söylesin? Niye söylesin ki o zaman ha?
Ya, ya hayır dedim kardeşim, dedim. Aynen dedim.
Bu nasıl bir şey ya?
Aynen dedim.
Olur mu böyle bir
Ya
Ya hakikaten
şey?
arkadaşlar yaşadıklarımız var.
yani.
Şimdi hani tamam her şey güzel. Yani konuşulmasın, örtülsün üstü. İşte o ayrıldı, kendi gitti. Ya öyle değil kardeşim. Öyle değil. Adam daha kampanya yaparken genel merkez çelme takıyor. Ben görüyorum, ben yaşadım ya. Bana C H P Genel Başkan Yardımcısı Muharrem İnce'yi niye bu kadar gösteriyorsun? Başımıza bela mı edeceksin?
Tabii ki ya. Ne, Türk siyaseti bu ya.
Ya bir, bir kere değil, iki kere değil, üç kere değil kardeşim. Yani o Cumhurbaşkanlığı kampanyası sürerken yani adam koşturuyor, miting yapıyor. C H P kamuoyu ayağa kalkmış. Hani müthiş bir motivasyon var.
Bir heyecan gelmiş.
bir milyon, bir milyon kişilik mitingler yapıyor İzmir Gündoğan'da, Ankara Tandoğan'da. Biz bu mitingleri yayınlıyoruz.
Bir sürü seçmen inanmış kazanıyor diye.
Biz bu mitingleri yayınlıyoruz. C H P Genel Merkezi Halk T V'ye fırça atmaya kalkıyor.
Bana kızıyorlar niye anketleri böyle yayınlıyorsun?
Ben de ben de diyorum ki hadi in oradan. Ya bu, bu, bu adam sizin Cumhurbaşkanı adayınız değil mi? E, evet. E o zaman niye şey yapıyorsun? Yani ne, nedir itiraz?
<laughs> iki üç puan fazla alır da başımıza bela olur diye.
Bakın ben o, ben o süreçte ben o süreçte ben o süreçte genel merkezin baskıları nedeniyle
Tabii ki. Tabii ki.
Genel başkan koltuğu daha kıymetli.
birkaç kere birkaç kere hastanede yatan Deniz Baykal'a gittim.
Dava şuuru yok ya.
Yok.
Arkadaşlar bakın genel merkezin Halk T V'ye o dönemdeki Muharrem İnce nedeniyle yapılan, yaptığı baskılar nedeniyle birkaç kere Deniz Baykal'a gittim.
Yok.
Ha, şey, hastanede yatıyor o zaman. Yani Deniz Baykal da hani kanalın sahibi, hani hisseler onun üzerine. Böyle böyle bir durum var. Ne, ne diyorsun, ne yapayım hani? Yani yanlış zaten hani genel merkezin bu şeyi, bize baskıları filan. Bana dediği şu: sen doğrusunu yapıyorsun, aynen devam et. Yani Muharrem İnce'yi hani desteklemeye, doğal olarak vermeye devam et.
Ya ne demek? Tabii ki destekleyeceksin onu.
Ya hatta arkadaşlar bakın bir şey daha söyleyeyim, bir şey daha söyleyeyim. Çok özür dilerim bunları hani söylediğim için. Yani Ya Meral Akşener'in mitinglerini de yayınlama. Neden? İşte bizim oylarımızı bizim oylarımız İYİ Parti'ye kayıyor. Ya şimdi arkadaşlar.
O hiç değilse daha iyiymiş yani. O, o,
Efendim?
Bu, bu daha
Ha,
o hiç değilse biraz
mantıklı.
bu Muharrem İnce'ye göre daha anlaşılır.
daha
Birazcık anlaşılır.
Muharrem İnce'ye göre daha anlaşılır.
<laughs> hani
Ama bakın bunlar maalesef oldu arkadaşlar.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.